Bugün hapishaneden dördüncü kez kaçan ünlü mafya babası Tengiz Tetik gündeme bomba gibi düştü. Şu an kendisiyle telefon bağlantısı kurmuş durumdayız. Alo Tengiz Bey, beni duyabiliyor musunuz efendim?
Ha duyuyorum canım.
Tengiz Bey, hemen sormak istiyorum. Yurt dışına kaçtığınız söyleniyor. Bu doğru mu acaba?
Yok be güzelim yok be. Vallahi güzel memleketindeyim. İnan ki doğru söylüyorum ha. Ama oraya da gideceğiz tabii.
Henüz gitmediniz ama gideceksiniz. Öyle mi?
Son birkaç işimi de halledeyim, Allah'ın izniyle gideceğim tabii. Yalnız bana çok yanlış yapılmıştır. Çok yanlış yapılmıştır bana. Onların hesabını sormadan hiçbir yere gitmem. Burada isim vermek istemiyorum, onlar kendilerini gayet iyi bilirler.
Efendim hapisten nasıl kaçtınız?
Canım orasını karıştırma, bir yolunu bulup kaçtık işte. Ama aslanlar yatağı, yiğitler ocağı vatanımdayım işte. Henüz daha bir yere gitmedim. Ha bir saniye canım, bekletiyorum seni.
Hüseyin diye biri arıyor sizi Tengiz Bey.
Hüseyin mi?
Evet.
Ha. Sol ayak ve onlar.
Sol.
Bak ben daha fazla konuşmak istemiyorum.
Alo. Ee, sol ayakmış. Evet sol ayak efendim.
Konuşursam çorba yine başı yanar.
Sol.
Ankara'nın gündemine böyle bomba gibi düşerim. Ülkeye sıcak saatler yaşatırım ha. Hadi sen de öpüyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür
Zekeriya'cığım öbür kanal hazır mı?
Hazır efendim, buyurun.
İstanbul bugün yine karıştı.
Alo.
Sevgili sabah şebeklerimiz, şimdi hattımızda bir izleyicimiz var. Tengiz Tetik, ünlü mafya babası. Tengiz Bey, gerçekten siz misiniz?
Ha, akşam haberleri falan aradım da bir de bizim şu çocukları arayayım dedim, gönülleri olsun. Ha. Ha. E tabii ya, hep haber haber konuşacak halim. Ha, tabii canım, biraz da başka şeylerden, güzel şeylerden bahsedelim. Ha, na, oha.
Zekeriya. Bu adam daha ne kadar bizim evde kalacak anacığım? Telefon faturası da acayip gelecek bu aya. Herif polis radyosu hariç her yeri aradı. Çok aktif bir insan.
Hakikaten baba ya. Ben de pijamalarımı özledim ya.
Lan biraz yavaş konuşun ya, duyacak muyacak. Merak etmeyin. Üç tane ev tuttu, bugün yarın gider.
Tengiz Bey, çok sevindik şimdi biz sizin aramanıza. İlk defa bir mafya babası programımızı aramış oldu.
Tengiz Bey, sakıncası yoksa size bir şey sorabilir miyim? Siz bir popçuyu ayağından vurdurmuşsunuz, doğru mu?
Evet, hakikaten öyle bir şey oldu. Ha. Şimdi o popçu bize yanlışlık yanlışlık yaptı. Biz de onu biraz hırpaladık tabii. Yavaş, hayır. E şimdi çok iyi anlaşıyoruz. Ha, vallahi doğru söylüyorum. E canım arada bir sırada geliyor böyle, nasılsın Tengiz abi diyor, elimi falan öpüyor.
Tengiz Bey, sizin için bir parça çalalım.
Mümkünse Nihat Doğan'dan Taciz adlı parçayı rica ediyorum. He. Şey, Zekeriya'cığım sen kapıya yakınsın, bir bakıver ben.
Tabii Tengiz Bey.
Kız kapıya kim geldi iddiaya da giremeyeceğiz şimdi. Ay bütün parayı el koyar bu uğursuz.
Günaydın abi. Simit lazım mıydı? Fırından yeni çıktı da ilk size getirdim.
Manyak mısın lan sen? Kapı kapı dolaşılıp simit satıldığı nerede görülmüş he?
Niye olmasın abi? Kahvaltıda ailecenek yersiniz.
Hadi lan hadi. Dükkanıma geldin yetmiyormuş gibi bir de evime dadandın.
Al abi iki tane simit. Sinop balına bandıra bandıra yersiniz.
S- simit istemiyorum. Defol git, polis çağıracağım.
Kimse kıpırdamasın polis!
Püh! Allah cezanı versin. Şişman vampir, kuduz kişi.
Aa, ayıp oluyor sayın yenge. Ne kötülüğümüzü gördün de böyle konuşuyorsun ha?
Bu adam kızımızı gece hayatına itmeye çalıştı komiser bey. Gül gibi kızımızı gece yarıları barlara yolladı ya. Hay şikayetçiyiz.
Tamam Safiye, uzatma artık. Ee, siz karımın söylediklerine bakmayın memur bey.
Aa!
Şikayetçi falan değiliz.
Ne?
Jüri onun söylediklerini dikkate almasın.
Sağ ol Zekeriya, mert bir adamsın. Sevdim seni ha. Öptüm canım.
Niye dikkate alınmıyormuş benim laflarım? Allah Allah. Onun yüzünden bir sürü kilo aldım ben be.
Memur beyler olaya el koydu işte Safiye, dosya kapandı. Allah Allah. Ee, size karşı da çok mahcubum komiser bey. Farkında olmadan ağır laflar ettim.
Önemli değil Zekeriya Bey. Simitçi kılığına girerek sizi de yanıltmış olduk ama aksi takdirde bir açık vermeniz suretiyle bütün planı alt üst edebilirdiniz.
Nasıl yani? Siz olayı başından beri biliyor muydunuz?
Elbette Zekeriya Bey. Tengiz hapisten kaçtıktan sonra adamlarını takip ettirmek suretiyle sizin emlak ofisinize geldiğini tespit ettik. Götürün. Aslında operasyonu dün gece yapacaktık. Ancak kızınızın beklenmedik bir şekilde dışarı çıkması suretiyle hepimiz şaşırdık. Beklemeye karar verdik.
Komiserim, ben pijamalarımı yani geri alabilecek miyim?
Elbette. Tahkikat bittikten sonra bir dilekçe vermek
Suretiyle.
suretiyle pijamanızı istersiniz. Neyse hadi gidelim.
Zekeriya'cığım, telefon bana sol ayakta. Onlar anlar. Öptüm canım. Sıdıka, tetikçilerimin evde yaptığı bazı araştırmalar sırasında günlüğünü bulup okudum. Senin durumun içler acısı be kızım. Emrinde bine yakın fedai, tetikçi, kurye kız çalıştıran bir firma isim olarak sana yardım etmek benim görevim bir yerde. Adına bir sahte pasaport yaptırıp defterin arasına koydurttum. Arzu edersen bu pasaportla ara sıra yurt dışına çıkar, benim için birkaç bavul taşır, burnunu yaptırır, silikon taktırırsın. Eğer yakalanırsan medya sanat, televizyon dizisi falan çeker yine yolunu bulursun. Hemen A B S veya A B N O şeklinde bir cevap vermek zorunda değilsin. Ama unutma, biz altı kıtada karanlık işler çeviren dev bir aileyiz. Prestij ve namus için yaşayan delikanlı kimseleriz. Ve ben bu ailenin babasıyım. İmza Tengiz Tetik. En vatansever kişi.